Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz otuz Eylül tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalı, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimizde dediğim gibi bir kardeşimize bir ikon paket satın alacağım. Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun, yüz elli T L değerindeki. Ee, dediğim gibi katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir taktikli ikon top açılımı videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma cidden hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane taktiklerimizi deneyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle videomuza geçmeden önce şunu demek istiyorum. Dün efsane ötesi bilgilendirme videosu geldi. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İkon Neymar hakkında. Neymar hakkında da arkadaşlar Konami resmi açıklamasını yayınladı. Haftaya arkadaşlar İkon Neymar'ın top açılımını da gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce yeni ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Bugün arkadaşlar hem Beckham hem de arkadaşlar Vieira için ve diğer ikonlar için toplu bir taktikli top açılımlarımız ve top açılımlarımız olacaktır. Yani ilk başta taktikli top açılımlarımız, sonra top açılımımız, sonra gene taktikli top açılımımız olacaktır arkadaşlar. O zaman laf fazla uzatmayalım, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle yetenek avcısından bir tane top açılımımızı gerçekleştiriyoruz. Hemen şöyle görüyorsunuz sizler de. Bu arada arkadaşlar okulun neredeyse ikinci haftası bitiyor. Nasıl gidiyor okul? Ee, aranız nasıl okulla? Sınavlar falan açık. Yani gerçi zaten sınavlar falan daha bir ay geçmedi. Bir ay sonra falan sınav tarihleri, bir, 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 bir buçuk ay sonra ilk sınav tarihleri açıklanır. Cidden <laughs> sınav falan kötü ya. Okulun en kötü yanı bence sınav. Nasıl gidiyor yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir de arkadaşlar şunu demek istiyorum. Videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü arka planda arkadaşlar görüyorsunuz e, taktiğimiz işleniyor. Onun için arkadaşlar ufak bir noktasını kaçırtırsanız sizler arkadaşlar taktiğimiz yani işe yaramaz. Onun için arkadaşlar MyClub paramız boşa gitmesin. Onun için videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taktiğimiz tek de işe yaradı. Bakalım hangi isim gelecek. Ee, şöyle görüyorsunuz sağ ayaklı Beckham. Tek tek de bakıyoruz.
Abi vallahi görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu top açımlarını ben gerçekleştirmiyorum. Yani bu top açımlarını ben yapmıyorum. Ben de arkadaşlar bugün sizler gibi izleyici modundayım. Arkadaşlar diğer bildiğiniz üzere yabancı kanallarda çok daha taktiği iyi bilen kardeşlerimiz var. Ben de o videoları birleştirdim arkadaşlar. Tabii de iznimi aldım. Instagram'dan ve diğer e, yerlerden arkadaşlar konuşma e, uygulamalarından bildirimimi attım. Tabii ki de zaten şu anda arkadaşlar onları da kullanabilirsin dedi. E, zaten hepsinin yanında arkadaşlar. Instagram olsun, WhatsApp olsun iletişim halindeyim. Yabancı kanallardan aldığım için arkadaşlar e, MyClub paralarında ufak tefek değişiklikler olabilir. Yani aniden düşüş veyahut da aniden yükselişler olabilir. Onun için hepinizden özür dilerim. O benden kaynaklı. Videoyu farklı yükle, daha doğrusu videoyu farklı düzenlediğimden kaynaklı. İkinci konumuzda buluyoruz arkadaşlar. Campbell. Hoş geldin kral. Arsenal takımından. Bakalım Vieira'yı bulabileceğiz mi? Manchester United takımından arkadaşlar e, Beckham geldi. Tekte bulduk hatta. Arsenal takımından da Campbell'ı bulduk bakalım. Şöyle top açımlarımızı hızlı hızlı gerçekleştiriyoruz. İnanın ben de sizler kadar heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü ne, nerede veyahut da ne zaman ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Şöyle görüyorsunuz zaten. Videolarımızın aralığı saat kaçta olsun arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yani dört, beş, altı akşam atmayı düşünüyorum. Günde iki video attığımızda kaçta olsun? Yorumlar kısmında lütfen yazın. Ee, cumartesi, pazar e, günde iki video gelebilir çünkü. Gerçi o zaman saat on iki dört aralığı yapabiliriz. E, İkon Neymar ile alakalı arkadaşlar bir bilgilendirme videosu daha ister misiniz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir de ben nasıl MyClub parası kazanıyorum, ben nasıl MyClub parası kasıyorum, onunla alakalı bir bilgilendirme videosu ister misiniz? Yorumlar kısmında yazın. Ve şunu da demek istiyorum, üç tane bir e, soru soruyorum arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar promosyon kodu ile alakalı son dakika bilgilendirme videosu geldi. Onunla alakalı da arkadaşlar, daha doğrusu son dakika bilgilendirmesi geldi. Onunla alakalı arkadaşlar bir video ister misiniz? Yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Ee, biraz çok konuştum burada arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim. Şöyle dört numaralı stoper oyuncu Ramos mu? Daha Ramos bildiğiniz üzere Real Madrid takımında mı? Burada bakıyor. Aynen, Real Madrid takımında daha güncelleme gelmedi arkadaşlar oyuna. Artık oyuna da bir güncelleme gelmesini bekliyoruz. Çünkü e, çünkü oyuncuların transferleri gerçekleştirdi. Mesela Paris Saint-Germain'e Ramos gitti, Messi gitti. Kusura bakmayın. E, ondan sonra sonra arkadaşlar Manchester United takım, takımına Cristiano Ronaldo gitti. Yani büyük değişiklikler oldu.
Hemen şöyle top açılımımıza döndüğümüzde Arsenal takımından efsane top açılımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar Beckham'ı bulduk, Campbell'ı bulduk. İnşallah arkadaşlar Vieira'yı da bulacağız. Kurzawa geldi. Şöyle. Okulda arkadaşlar kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz onu da yorumlar kısmında lütfen belirtin. Allah cidden bu aralar okula da taktım ben de ya. on dört numaralıyla Atletico Madrid takımından şöyle Arsenal numaramızı, yani formamızı giyin daha doğrusu. Marcos geldi. Şöyle yüz My Club parasını da açayım. Aklımda bir ikinci kanal fikirleri var. İkinci kanal içinde yeni bir cihaz lazım. on bir numarayla kim geldi? Tabii ki de arkadaşlar Di Maria geldi. Ee, ikinci kanalda arkadaşlar ne yüklemeliyim? Onunla alakalı bir yani çok düşünüyorum. Belki yılbaşından sonra olabilir. Yani iki bin yirmi ikiden sonra olabilir. Mesela ne oyunlar? Futbol mu olsun gene? Yani farklı bir futbol oyunu olabilir veyahut da böyle araba oyunları <laughs> olabilir. Yani çok seviyorum bu arada. Yani böyle online oyunları, daha doğrusu online araba oyunları falan. Mobilde çok gerçekçi olmuş tır, sonra minibüs, otobüs, böyle oyunlar arkadaşlar. Cidden gayet güzel. Benim de sıklıkla oynadığım oyunlardan var zaten birkaç tane. Belki onlarla alakalı birkaç canlı yayınlar gelebilir. Ya, tabii ki de farklı kanalda arkadaşlar. Yeni bir kanal açma düşüncem var şu anlık. Ya, tabii ki de şu anlık bir hayal. İnşallah geçtiğimiz günlerde onu da gerçekleştiririz. Onda da güzel oyunlar, güzel sizi eğlendirecek etkinlikler yaparız. Şöyle son yüz My Club paramızda artık yavaş yavaş videomuzun da sonuna gelelim. bin altı yüz My Club paramız kaldı. Şöyle hızlı hızlı seri seri top açımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sol ayaklı kim geldi? on bir numarayla tekrardan Di Maria'yı bulduk. Yani ben Mbappe ve arkadaşlar bu arada şunu demek istiyorum. Mbappe bildiğiniz üzere Lionel Messi geldikten sonra ufak tefek sorunlar yaşadı. Lionel Messi'nin e, gölgesinde kalmak istemiyor. Tıpkı Neymar'ın Barcelona'da yaptığı gibi o da Real Madrid'de transfer olmak istiyordu ama Real Madrid cidden, pardon Paris Saint-Germain cidden çıtayı yükseltti. Çok e, maliyetli bir şekilde fiyatı sundu. Bildiğim üzere Real Madrid yüz altmış milyon euro teklif etti. Paris Saint-Germain kabul etmedi arkadaşlar. O iki yüz on milyon euro e, sundu diye biliyorum. Tabii ki de şu anlık benimki tahmin ama yüz altmış milyon euro arkadaşlar. Real Madrid cidden büyük bir meblağı gözden çıkartmıştı.
Mbappe için ama dediğim gibi Paris Saint-Germain kulüp başkanı kabul etmedi. Bakalım bu sene nasıl bir performans sergileyecekler. Manchester United Paris Saint-Germain maçlarını cidden eğer olursa tabi cidden büyük merakla bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde nasıl olur? İzleyip göreceğiz derken bir isim daha, son bir isim. Biraz çok konuştum. Kusura bakmayın. Bu taktik ikon e, top açılımlarında arkadaşlar e, biraz sohbete dayalı gidiyoruz. Bence gayet memnun kaldığınızdan eminim. E, ama sizler de yorumlar kısmında belirtirseniz Vieira geldi. Son top açılımlarımızda da Vieira'yı bulduk. E, sıkıntı var mı oyunla alakalı? Şu anlık bir sorununuz var mı? Veyahut da eFootball iki bin yirmi iki nasıl olur? Bununla alakalı aklınıza takılan sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dünkü videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.